Bugünkü yemeğimiz Antep tava yapıyoruz sizlerle birlikte. Sebzelerimizi ben kuşbaşı doğradım, hazırladım e, tepsimde. Kullanacağım malzemeler üç adet e, orta boy patlıcan kullanıyorum, dört adet soğan. Soğanlarımı böyle iri iri doğradım ama siz dilediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Patlıcanlarım da bu şekilde küp küp doğrandı ve üç tane orta boy patates kullanıyorum. Onlar da küp küp doğradım. dört adet yeşil biber, bir tane de kapya biber. Onları da bu şekilde doğradım. Sizler dilediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. üç adet domatesimiz var. Kabukları soyulmuş ve onlar da küçük küçük doğranmışlar. Ve dört yüz gram kuzu kuşbaşı etimiz var arkadaşlar. Ee, şimdi malzemelerimiz tepside hazır. Etimi de ben malzemelerimin üzerine ilave ediyorum. Etimizi ilave ettik. Sosumuzu ilave ediyoruz. Evet, hazırlamış olduğum sosumu üzerine ilave ediyorum ve güzelce harmanlayacağız sosumuzla birlikte. Evet, sebzelerimize bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. Sosumuza da bir tatlı kaşığı tuz ilave etmiştik. Toplamda yemeğimize iki tatlı kaşığı tuz ilave etmiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi domateslerimi üzerine eklemeden önce ben güzelce sosumla birlikte tüm kullanmış olduğum sebzeleri ve etimi güzel bir şekilde harmanlıyorum. Evet arkadaşlar, sosumuzla malzememizi güzelce birbirine harmanladık ve ben biraz böyle elimle bastırdım. Şimdi domateslerimizi de ilave edelim. Domatesimizi de tüm sebzelerimizin üzerine gezdirelim arkadaşlar ve fırınımızı iki yüz derecede ısıtalım. Alt üst olarak yemeğimiz yaklaşık bir saat sürecek pişme süresi. Kontrollü bir şekilde pişirelim. Üzerine ben yağlı kağıt kapatacağım yemeğimin. Evet, domateslerimizi de yerleştirdik tepsimizin üzerine ve yağlı kağıt ile tepsimi güzelce kapatıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yağlı kağıdımızı da tepsimizin üzerine kapadık ve fırına yemeğimizi verebiliriz. Fırından yemeğimizi çıkardık ve fırın kağıdını kaldırıyorum. Mis gibi kokular geliyor yemeğimizden.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte fırında nefis, lezzetli, sebzeli, kuzu etli harika bir yemek yaptık. Yemeğimiz çok güzel bir şekilde pişti. Böyle görmüş olduğunuz gibi harika bir ana yemek. Yanında pilavla birlikte çok güzel bir menü olacak. Biz e, yemeğimizin yanında lavaş yaptık arkadaşlar. Lavaşımızı da kendimiz yaptık. İnşallah ilerleyen günlerde bununla da ilgili size güzel bir video hazırlayacağım. Lavaşımızla birlikte yiyeceğiz yemeğimizi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.